Meclis üyelerimiz hazır.
Planladığımızdan daha hızlı oldu.
Onları da bu arada aslında alsak
E, biraz da şey oldu. Yani süreç içerisinde e, hem partiler, e, parti temsilcileri,
Belki fotoğraf çekilmek isteyenler mezbata alırken
sorayım ama.
milletvekilleri oldukça yapıcı davrandılar.
Volkan Başkan alsın. Arada.
Olumlu yaklaşımları oldu.
Tabii. Arkadaşlar alırken belki fotoğraf çekilmek ister.
Sayın Başkanım, Volkan Başkanım. Şimdi meclis üyelerimiz de mzbata alacak ya. Ee, isterseniz
Bizden sonra alsın onu.
Tamam.
siz de yanlarında olun. Güzel bir şey olsun.
Sıraladık mı onları?
Sağ
Tamam.
Onlar
Tamam. Tamam. Siz onu şurada dışarıda mı yapsanız acaba teslim alma faslını?
Olur. Dışarıda yaparlar. Seçim kuruluna doğru yönlendiririz. Orada da teslim alım yaparız.
Tamam.
Baskılarını verin.
Tamam. Evet, güzel bir seçim dönemi geçirdik. Gerek seçim öncesi, gerek seçim sırasında, gerekse de kısmen seçim sonrası bir takım çalışmalarımız oldu. Hem partilerimiz hem adaylarımız oldukça yapıcı davrandılar bu süreç içerisinde. Kendilerine yaraşır şekilde. Bu açıdan kendilerine çok teşekkür ediyoruz. İlçe seçim kurulu üyelerimize, personelimize, seçim günü çalışan, veri girişi yapan, sandıkları teslim alan arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Biz bu seçimi sahada özellikle sandık kurulu başkanları ve üyeleriyle yaptık. Bilhassa onların çalışmaları da çok önemliydi. Ben özellikle onlara da teşekkür ediyorum. Seçimi kazanan adaylarımıza başarılar diliyoruz. İlçemiz ve kendileri için hayırlı olmasını diliyoruz. İnşallah hatırda kalacak güzel hizmetler yaparlar.
İnşallah.
Kendilerine bir kez daha başarılar diliyoruz. İlçemiz ve kendileri için hayırlı olsun. Evet, şeyden
Menderes Bey otur sen. Menderes'te otur.
yani arkadaşlar nasıl daha rahat çalışabilir, fotoğraf alabilirlerse o
Arka tarafı
Eğilin arkadaşlar.
şekilde almış olalım.
Arkadaşlar eğilin.
Ha arka. Geçin geçin arka.
Aldım.
Aynen.
Şunu isterseniz buradan e, çıkaralım. Mazbatayı teslim alalım.
Başkanım böyle bakabilir miyiz imzalarken? Evet, evet. Başkanım, başkanım böyle bakalım.
Sayın Başkanım, tebrik ediyoruz tekrar. Hayırlı olsun. Allah muvaffak etsin.
İndirdim.
Allah razı olsun.
Evet. Tamam. Tamamdır başkanım.
Biz teşekkür şeyini aşağı.
Cihangir abi biraz daha geri alalım abi. Evet.
Çok kıymetli hanımefendiler, beyefendiler. Şu an itibarıyla e, ilçe seçim kurulundan mazbatamızı almış bulunmaktayız. Silivri Belediye Başkanı olarak da görevimi alıyorum. Öncelikle, öncelikle bu seçimin, bu seçim atmosferinin Silivri'ye yakışan, Silivri'nin kültürüne, hoşgörüne yakışan bir seçim olduğundan dolayı duyduğum mutluluğu sizlere ifade etmek istiyorum. Bizim gönül dostlarıma, bu seçimde bizim arkamızda çıkarsız duran, hiçbir menfaat beklemeden duran arkadaşlarıma, bizim çok kıymetli teşkilat yöneticilerimize, Sayın İl Başkanıma, Merkez Yönetim Kurulu'na, Milliyetçi Hareket Partisi ve AK Parti'nin çok kıymetli ilçe başkanına, teşkilat yöneticilerine, hanım kollarına, gençlik kollarımıza, hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ama en büyük teşekkürü hak eden Silivri'nin çok kıymetli vatandaşları, Silivri'nin halkı. Ben buradan çok uzun bir konuşma yapmayacağım. Saat ikide devir teslim törenimiz var. Orada sizlere hitap edeceğiz. Ben şimdiden aldığımız bu görevin hem Türk milletine, hem İstanbul'umuza, hem ilçemize, hem de bizlere hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Herkese de sevgilerimi, saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum. Saat ikide de devir teslim töreninde görüşmek üzere. Hepinize saygılarımı, hürmetlerimi.
Evet. Bize müsaade.